İnsanın hiç mezun olası gelmiyor lan.
Zaten mezun olamıyorduk ki salak.
Okula bir tane bilardo masası aldırırız herhalde.
Yazma televizyon da lazım hocam.
Oo.
Ulan hayatta en çok istediğim şey biliyor musun? Ne bakıyorsun lan?
Ne vuruyor ya?
Ben bir de çamaşır makinesi istiyorum agalar. Böyle çok ilkel oluyor ya.
Ayıpsın Ketem. Sana full otomatik çamaşır makinesi aldıracağız. Sen hiç merak etme. Sen yeter ki iste.
Babam tam kıvamına geldi oğlum. Ne istersek aldırırız lavuğa.
Lan İsmail, sana da bir tane makyaj masası alalım lan. Lazım olur. <laughs>
Emre nerede lan?
Bir yere kadar gitti. Birazdan gelecek.
Ha, bok gelir. Sabaha anca.
Ama o kız da çok güzel be abicim. Ben olsam en az bir hafta dönmezdim geri. Hmm.
Ne kızı ya? Hangi kız?
Balkon Ece. Kırtasiyecinin kızı.
Ece mi?
Ne Ece'si oğlum? Ayça'ya gitti lavuk.
Ayça mı?
Ayça da kim lan?
Nasıl kim ya? Pilav Ayça. Manifaturacının kızı.
Vay adi matkap. Vay, onu ne zaman arakladı ki?
Oo, sen uyuyorsun oğlum.
İğne iplik almıştı.
Neyse ne. <laughs> Arada kız araklamış işte.
Ne de olsa hızlı delikanlı.
Aslanım benim be.
<laughs> Allah helal olsun ha. Erkek dediğin böyle olur.
Ne oldu lan?
İsmail, sen daha uyumadın mı lan?
Şşt! Matkap. Ne haber lan? Ne oldu?
Yat uyu güzelim. Sabaha anlatırım.
<laughs> Yoksa bir bok yemedin mi lan?
Hadi lan. Bizim adımız ne? Hiç boşum oldu mu lan bugüne kadar? Ha?
E oğlum hadi nasıldı anlatsana.
Süperdi oğlum. Sütün özlemden bile iyi çıktı manita.
Oh be abi ne diyorsun?
Ulan hepiniz sapıksınız ha. <laughs>
Lan sanki sen değilsin ha. Hadi oğlum feci uykum var. Hadi yat sen ne olur. Maceranın yarın tamamını anlatacağım.
Aman be. İlla bu işkence yapacaksın değil mi?
Tamam sabah söz anlatacağım ayrıntılarıyla.
Söz mü?
Söz.
Ay.
Başka yerden girip çıkamaz mısın? Dondum be.
İsmail ne yapıyorsun lan? Alo. Ne oldu oğlum? Sen ağlıyor musun yoksa?
İsmail? Ne biçim bakıyorsun öyle abicim? Ah!
Allah! Ne oluyor lan?
Aha kavga çıktı.
Şşt, ayıptır beyler. Yapma kardeşim.
Bakın oğlum. Şşt, ne oluyor lan?
Ne bileyim lan. Durup dururken vurdu manyak.
Adam değilmişsin.
Arzu? Arzu? Arzu! Hayatım ne olur dur. Vallahi sevgilim sandığın gibi değil. Açıklamama izin ver. Bir dur bekle sevgilim.
Dokunma bana hayvan herif. Dokunma.
Yemin ediyorum seni her şeyden çok seviyorum.
Allah Allah. Bir bu eksikti. Allah cezanızı versin godoş herifler.
Arzu! Arzu! Arzu ne olur durur musun hayatım?
Bırak kolumu Emre.
Arzu!
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Arzu vallahi billahi sandığın gibi değil. Göründüğü gibi değil. Ne olur müsaade et bir anlatayım aşkım ya.
Neyi anlatacaksın? Balkonacıyı nasıl tavladığını mı? Ha? Sütün Özlem'le nasıl öpüştüğünü mü?
Bak yemin ediyorum hepsi yalan hayatım. O kızların hepsi uydurma.
Madem sadık kalamayacaksın, niye söz verdin bana Emre? Neden?
Çocukları eğlendirmek için sıktım o palavraları hayatım. Sana söyleyecektim. Akşamları çalışıyorum ben. Okul parasını denkleştirmek için taksicilik yapıyorum.
Ulan yuh be! Bari bu durumda yalan söyleme şerefsiz herif. Yazıklar olsun sana!
Ama Arzu! Arzu!
Tüh be. Yutmadım Halita.
Tabii yutmaz abi. Çok kötü salladı enayi.
Ulan bir çuval incir berbat oldu be.
Kız İsmail, kız çıktı ya.
Ölümü görün doğruyu söyleyin lan. Aranızda başka kız var mı ha? Ha?